Zengin Dilan Polat ve Nihal Bahar Candan kardeşlerin tutuklanmasının ardından gündeme gelen Eylül Öztürk'ün 5 milyon dolar ile ABD'ye kaçtığı, hatta 11 ev aldığı ileri sürüldü. Hakkındaki iddialara cevap veren Öztürk, Türkiye ve Amerika'da şirketlerinin olduğunu ve 10 tane evi de yıllar içinde aldıklarını söyledi. Öztürk aynı zamanda kendilerine ait bir güzellik merkezi olmadığını ancak 9 tane franchise güzellik şubesi olduğunu belirtti. Ve bugün Eylül Öztürk sosyal medya hesabından şu açıklamayı yaptı. Buyurun dinleyelim.
Sevgili dostlar, öncelikle gündemi bu şekilde meşgul ettiğim için oldukça üzgün olduğumu bilmenizi isterim. Son zamanlarda türlü basın ve yayın kuruluşlarında hakkımda çıkan asılsız haberlerin hiçbirine cevap vermememin sebebi söyleyeceğim sözlerin magazin malzemesi olmaktan öteye geçmeyeceğini bildiğim içindi. Bu süreçte konuşulan konular ve yapılan haberler ile ilgili hiçbir gazeteci, hiçbir televizyon programı veya hiçbir ana haber bülteni bu haberleri yapmadan önce bana soru yöneltmek şöyle dursun, herhangi bir belge veya evrak rica etme zahmetinde dahi bulunmadılar. Tüm bu asılsız haberler yapıldıktan sonra istersen bağlan ve kendini akla tadındaki söylemlerde işin magazin boyutunu beslemekten öteye gitmeyeceği için kesinlikle bizim tarafımızdan kabul görmedi. Gönlüm her zaman belgelerle konuşulmasından yanaydı. Fakat bu kişilerin beslendikleri şey gerçeklerden ziyade izlenme olduğu için kimse gerçek ve kaynak gösterilebilir belgelerle konuşmayı tercih etmedi maalesef. Bir kişi hariç. Dün akşam Sayın Murat Ağırel bana Instagram'dan yazarak tarafıma ulaştı. Bizi yayına taşımadan önce her etik anlayışı olan gazetecinin yapacağı gibi sormak istediği bazı konular olduğunu dile getirdi. Yine sormak istediği konularla ilgili elimizde herhangi bir evrak, belge vesaire olup olmadığını sordu. Hem ben hem de işin teknik kısmıyla ilgilenen Genel Müdürümüz Sayın Tarkan İncekara kendisiyle bir görüşme gerçekleştirdik. Öncelikle ufak bir yanlış anlaşılma olmuş, onu hemen düzeltmek isterim. Şu anda oturduğumuz ev kira. Kira kontratını da Murat Bey'e ilettik. Daha önce takipçilerimle de paylaşmıştım. Evlerimizin tamamının kirasının toplamı, vergiler ve aidat masrafları çıktıktan sonra Amerika'da aidatlar ev sahibine aittir. Aidat rakamlarını da listede görebilirsiniz. Şu anda yaşadığımız evimizin kirasını ödüyor. Yani öyle söylenildiği gibi her bir evin milyonlarca dolar etmediğini ve aldığımız tüm ufak evleri bugün satsak toplamda bir adet şu an yaşadığımız minvalde büyük bir ev alabilecek değerde olduklarını belirtmekle kalmayıp Amerika'da yasalara göre herkesin ne kadar evinin olduğunu, Ne zaman alındığını, ne kadar alındığının görülebileceğini, bu bilgilerin halka açık, tamamen şeffaf ve devletin kendi resmi platformlarında paylaşıldığını da ekleyerek Amerika'daki yatırımları kontrol edebilecekleri resmi platformlarında adreslerini kendisine ilettik. Bu siteler aracılığıyla yatırımlarımızın kontrol edilebileceğine ek, devir gibi bir durumun zaten olmadığını, ayrıca Amerika'da bilindiği üzere bu tip usulsüzlükler yapmanın da mümkün olmadığını, tüm bu detayların da yine resmi sitelerde de görünür olduğunu belirttik. Bilinenin aksine sosyal medyadaki iş hayatıma 2-3 yıl önce değil, 2014 yılında, yani neredeyse 10 yıl önce başladığımı, şahıs şirketiyle başlayıp medya, televizyon, tiyatro ve sosyal medya platformlarında birçok projede çalıştığımı belirttim. Bunu eski takipçilerim zaten bilirler. Evlerimizi ne şekilde ve hangi parayla aldığımızın izahatinin yanı sıra sahip olduğumuz Keo ve Fita Life şirketlerinin hangi yılda kurulduğunu, ne kadar vergi ödediğini, sayfalar dolusu KDV beyannamelerini en detaylı haliyle ilettik. Ayrıca sadece Türkiye'deki değil, Avrupa'daki ve Amerika'daki şirketlerimizin de tüm detaylarını ilettik. Yani biz sadece Türkiye tarafından değil, Amerika ve Almanya tarafından da sürekli olarak denetlenen uluslararası bir şirket statüsündeyiz. Ama tabii bu konulara da kimsenin değinmemiş olması beni çok şaşırtmadı diyebilirim. Kendi adımıza herhangi bir güzellik merkezimizin olmadığını, toplamda 10 adet şubemizin hepsinin franchise olduğunu, hatta bu şubelerden bir tanesi ile aylar öncesinden verilen bir kararla çok kısa süre önce işbirliğimizi sonlandırdığımızı ve şu anda 4,5 yılın sonunda toplamda 9 adet franchise şube ile yolumuza devam ettiğimizi de ilettik. Türkiye'de herhangi bir şahsi yatırım yapmayı tercih etmediğimizi, bu şekliyle daha karlı bir yatırım olacağı için bu yolu tercih ettiğimizi de belirttik. Bu arada Murat Bey'in ilk gösterdiği tablo evlerimizin şu anki ortalama güncel fiyatıdır. Üçüncü satırdaki rakamlar ise, yani purchase date ve purchase price yazan sütun, evi aldığımız tarih ve o dönemde ne kadar ödediğimizdir. Yani 2019 yılında dolar o günkü kuru ile 5,83 lirayken 123.500 dolara aldığımız ilk evimiz bugün ortalama 190.000 dolar değerindedir. Son olarak yurt dışına kaçma iddialarının tamamıyla asılsız olduğunu, aslında şirketlerimizin Amerika ayağını yönetmek, influencerlık mesleğimi Amerika'da İngilizce içerikler çekerek devam ettirmek ve her şeyden ama her şeyden önce çocuklarımızın eğitimi için burada olduğumuzu da her zaman belirttiğim gibi kendisine de ilettim. Öncelikle kendisine ahlaklı ve etik değerlere sahip olan bir gazeteciye yakışacak bir biçimde doğrudan bizimle iletişime geçtiği ve kendisine ilettiğimiz tüm belgeleri inceleyerek ekrana yansıttığı için teşekkür etmek isterim.
Gönül isterdi ki diğer basın ve yayın organları da bir haber yaptıktan sonra değil de yapmadan önce bizden her halükarda havada asılı kalacak bir açıklama beklemek yerine kendileri belgelerimizi isteyip, kendileri tahlil edip, kendileri yorumlayıp o şekilde bir yorumda bulunsalardı. Tüm bunların dışında hemen hemen birçok influencer'ın da devlet incelemesi altında olduğu haber kaynaklarında belirtiliyor. Bizler de sizler gibi buralardan takip edebiliyoruz. Bilmenizi isterim ki MASAK birimi bir araştırma yaptığında veya bir araştırmayı sonlandırdığında bunu kişilere ileten bir birim değildir. MASAK bir durumu araştırır, gerekli bulursa gerekli mercilere durumu iletir. Gerek görmediği takdirde zaten herkes hayatına devam ediyor olur. Dolayısıyla bizler şu anda soruşturmamızın ne aşamada olduğunu bilemiyoruz. Çünkü sistem bu şekilde işlemiyor. Belki de soruşturmamız tamamlandı, belki de henüz başlamadı bile. Bunlar dediğim gibi bizim bilebileceğimiz şeyler değiller. Belki de bu gündeme özel bir istisna yapıp, ki takdir edersiniz ki çok fazla kişi ve aslına bakarsanız koca bir sektör maalesef zan altında kalmış durumda. Kimin aklandığını da açıklamak isteyebilirler. Yani umuyorum bu şekilde olur. Bu tabii ki tamamen benim gönlümden geçen bir istek. Fakat günün sonunda herhangi bir açıklama gelmemiş olsa dahi Türkiye'ye geldiğimde sanırım gerekli cevabı herkese vermiş olacağımı umuyorum. Her ne kadar çok ama çok kırgın olsam da yine de herkese sevgiler.
Zengin Dilan Polat ve Nihal Bahar Candan kardeşlerin tutuklanmasının ardından gündeme gelen Eylül Öztürk'ün 5 milyon dolar ile ABD'ye kaçtığı, hatta 11 ev aldığı ileri sürüldü. Hakkındaki iddialara cevap veren Öztürk, Türkiye ve Amerika'da şirketlerinin olduğunu ve 10 tane evi de yıllar içinde aldıklarını söyledi. Öztürk aynı zamanda kendilerine ait bir güzellik merkezi olmadığını ancak 9 tane franchise güzellik şubesi olduğunu belirtti. Ve bugün Eylül Öztürk sosyal medya hesabından şu açıklamayı yaptı. Buyurun dinleyelim.